Bence o kapıyı sakın çalma baba.
Bu işi ya sen bitirirsin ya da ben.
Hayatım boyunca seni dinledim de ne oldu? He? Topçuoğlu'nun emir kulu olmaktan başka ne işe yaradım? Bu sefer dinlemiyorum ulan seni.
O halde sonuçlarına katlanırsın.
Baba! Bu bıçağı hatırladın mı? Ha? Annemi altı yerinden deştiğin gün kullandığım bıçak bu. Bir gün gelip de tabii oğlunun elinden karnına dayanacağını tahmin edemezdin değil mi? Şimdi bu kapıyı çal. Ama beni satmak için değil. Tamam mı? Özür dilemek için çal. Ha bu arada adet yerini bulsun. Gelmişken Nurgül'ü destesene bana. Babacığım benim. Hadi.
Hoş geldiniz.
Selam Nurgül'cüm.
Merhaba.
Kim gelmiş? Aa, kapıda niye bekletiyorsun misafirleri? Buyurun içeri. Buyurun, hoş geldiniz.
Buyur babacığım.
Buyurun. Buyurun, buyurun efendim, buyurun. Buyurun, şöyle geçin. Tekrar hoş geldiniz. Biz sizinle tanışmadık. Ben Nurgül'ün teyzesi Semiha.
Memnun oldum.
Ben de.
Ne içersiniz? Ne ikram edeyim size?
Önce beni bir dinle kızım. Sana söylemek istediğim bazı şeyler var. Ben buraya senden özür dilemek için geldim.
Geçen gün sana söylediklerimden pişmanım. Seni tanımadan ettim o lafları. Sonradan aklım başıma geldi ama geç oldu tabii.
Ne oldu da fikriniz değişti birden böyle?
Bak kızım, Ertan boşandıktan sonra peşine düşen bazı kadınlar oldu. Yanlış anlama, Ertan yüz verdiği için değil. Hiçbiriyle konuşmadı, görüşmedi bile. Onun aklı hep sendeydi. Ama ben bir baba olarak endişelendim. Seni de o kadınlardan zannettim.
Beni tanımadan yargıladınız yani.
Dediğim gibi insan bir baba olarak endişeleniyor. Kusura bakma. Ama Ertan, seni anlattıkça fikrim tamamen değişti. Benim yüzümden mutluluğunuzun bozulmasını istemem.
Nurgül, beyefendi zahmet etmiş, ayağına kadar gelmiş. Artık sen de fazla uzatma.
Saygısızlık etmek değil niyetim. Çok kırıldığımı bilmenizi isterim.
Haklısın, elbette. Artık tek istediğim Ertan'la evlenip mutlu olmanız. Beni affedersen tabii.
Baba.
Semiha Hanım,
Buyurun.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle Nurgül'ü oğlum Ertan'a istiyorum.
Verdim gitti. Kız, kalk öp babanın elini. Hayırlı olsun.